İnan şiir gözlüm, inan gönül sözlüm. Sensiz bir dünyayı yaşamam, yaşamam, yaşayamam. Elin ellerimde göz. Bil ki yüreğimde sucucuk sucucuk bir sevgin var. hatıram olsun Armağan olsun sana bu şarkı Çal benim için çal Bu aşk için çal bizim bu şarkı Ben sende yaşadım Seninle tattım böyle Hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı çal benim için çal bu aşk için çal bizim bu şarkı.